Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tam sayılarda çarpma işlemi ve bölme işlemini göreceğiz. Bir önceki videomuzda toplama işlemi ve çıkarma işlemi ile ilgili konu anlatımımız vardı. Eksiğiniz varsa o videoyu tekrardan izleyebilirsiniz. Devam ediyoruz. Tam sayılarda çarpma işlemi. Sayılar işaretine bakılmadan çarpma işlemini yapılır. Yani işaret varsa hiç önemsemiyoruz arkadaşlar işaretlerimizi. Direkt sayıları çarpıyoruz. İşaretimizi ise aşağıdaki bu tabloya göre yapıyoruz. Nedir yani? Artı ile artı ise sonucumuz artı. Eksi ile eksi ise sonucumuz artı. Eksi artı ise sonucumuz eksi. Artı ile eksi ise sonucumuz eksidir. Yani arkadaşlar aynı işaretli tam sayıların çarpımı pozitiftir. Zıt işaretli tam sayıların çarpımı negatiftir. Yani artı 2 ile çarptım. Artı 3'ü çarparsam sonucum önce 2 ile 3'ü çarpıyorum. 2 kere 3 6. Sonra işaretime bakıyorum. X'de artı mı? Artı artı. Sonucum nedir? Artı ile artıyı çarptım. Sonuç artı. Artı 6 olarak buluyorum. Veya eksi 2 ile artı 3'ü çarpalım. 2 ile 3'ü çarptım. Sonucum 6. Eksi ile artının çarpımı, eksi ile artının çarpımı eksidir. Eksimi koydum. Bu şekilde devam ediyoruz. Nedir? Örneklere bakalım arkadaşlar. Eksi 5'ten eksi 6'yı çarpıyoruz. Önce sayıları çarpıyorum. 5'ten 6'yı çarptım. 30. Eksi ile eksi çarpımı artı. Yani ne dedik arkadaşlar? Artı ile artının çarpımı artıydı. Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile artının çarpımı eksiydi. Bu tabloya göre yine sonuçlarımıza bakacağız. 3 ile 7'yi çarptım 21. Artı ile eksi çarptım eksi. Artı ile eksi çarptım eksi. 12 ile 4'ü çarptığım zaman 48. Artı ile artıyı çarptım artı. 4 ile 2'yi çarptığımda 8. Eksi ile artıyı çarptım sonucum eksi. Bu şekilde çarpma işlemini görüyoruz. Nedir arkadaşlar bu örneğimizde x küçüktür y, y de küçüktür 0, 0 da küçüktür z. Ne diyor arkadaşlar? 0'ın sağ tarafı artı, sol tarafı ise eksidir. Yani x'in işareti eksi, y'nin işareti eksi, z'nin işareti artıdır. Buna göre x çarpı y. X'in işareti neydi arkadaşlar? Eksi. Çarpı y'nin işareti nedir? Eksi. Eksi ile eksi çarpımı sonucum nedir arkadaşlar? Artı. Buraya bakalım. X'in işareti neydi? A eksi çarpı z'nin işareti artı. Eksi ile artı çarptığında sonucum eksi. Burada y çarpı z, y'nin işareti eksi çarpı z'nin işareti artı. Eksi ile artı çarpımında sonucum eksi.
Evet, tam sayılarda çarpma işleminin modellenmesi. Toplama işlemindeki modellemeden biraz farklıdır arkadaşlar bu. Nedir? Tam sayıları çarpma işlemi modellemesi yapılırken ilk sayının işaretine bakıyoruz. Evet arkadaşlar, önceliğimiz ilk sayı. İlk sayının işareti nedir ona bakacağız. İlk sayı pozitif ise ilk sayı kadar grup çizilir. Gruplarımızı çizeceğiz. Yani bu şekilde grup çizeceğiz. Sonra her grubun içerisine ikinci sayının işaretinde ve ikinci sayı kadar pul ekliyoruz. Sonra buradaki gruplara pullarımızı ekleyeceğiz. Tabii ki ikinci sayının işareti neyse ona göre pul ekliyoruz. Örnek var arkadaşlar. Burada ben bir kalemi değiştireceğim. Artı 4 çarpı eksi 3. Nedir? İlk sayı artı. Artı ise 4 nedir? Grup çiziyorum. 4 tane. Şöyle 4 tane grubumu çizdim arkadaşlar. Nedir? Şöyle kare içine alıyorum bunu. Sonra her grubun içine ikinci sayının işareti kadar eksi koyuyorum. Pul koyuyorum. Şöyle eksi 3 tane koydum. Daha sonraki adımımız nedir arkadaşlar? Bu grupları kaldırıyorum. Pullar olduğu gibi bırakıyorum. Yani buradaki grubu kaldırdığımda 3 tane eksi var. 2, 3. Şöyle. İkinci grubumu kaldırdım. Üçüncü grubumu kaldırdım. Dördüncü grubumu kaldırdım. Sonucum kaç tane oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane eksi pulum var. Baktığım zaman artı 4 ile eksi 3'ü çarptığım zaman nedir? Sayılar olduğu gibi çarpıyorum. 4 çarpı 3 12. Sonra işarete bakın. Birisi artı, birisi eksi. Artı ile eksinin çarpımı neydi? Eksi. Eksi 12 olarak sonucu buluyorum. İkinci örneğe bakalım. Artı 3 nedir? 3 tane grup çiziyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Sonra bu grubumu bir dikdörtgen içine alıyorum. Nedir? İkinci durum neydi? İkinci sayı kadar her grup içine pul ekliyorum ve işareti nedir? Artı. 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 İkişer tane pul ekliyorum. Ekledik. Bundan sonraki şeyimiz nedir arkadaşlar? Grubu ortadan kaldırıyorum ve pullar olduğu gibi duruyor. Artı artı. İlk grupta iki tane artı. İkinci grupta iki tane artı. Üçüncü grupta iki tane artı pul var. Toplam 6 tane artı pul var. Yani artı 3 ile artı 2'yi çarptığım zaman 3 çarpı 2 6. Artı çarpı artı artıdır. Sonucum artı 6 olarak bulunuyor.
Nedir arkadaşlar? İkinci durumumuz ilk sayı negatif ise. Özelliğimiz burası. İlk sayı kadar grup çizilir. Aynı pozitif olduğu gibi ilk grubunu çiziyoruz. Sonra her grubun içerisine ikinci sayı kadar çift sıfır eklenir. Yani nedir arkadaşlar çift sıfır? Birisi eksi 2, diğeri çifti artıdır. Yani bu şekilde grup pul ekliyorum. İkinci sayının işaretindeki pullar çıkarılır. Önemli olan noktamız bu. Ne arkadaşlar? Tekrardan geçelim. İlk sayı negatif ise. Şöyle renkli bir kalem alayım. İlk sayımız negatif ise. Ne yapıyoruz? İlk sayı kadar grup çiziyoruz. Birinci adımımız bu. Sonra her grubun içerisine ikinci sayı kadar sıfır çift ekleniyor. Sıfır çiftimiz neydi arkadaşlar? Eksi ile artı. Şöyle çiftlerimizi çiziyoruz. Sonra üçüncü durumumuz nedir? İkinci sayının işaretindeki pullar çıkartılıyor. Yani artı ise artılar çıkarıyorum, eksi eksileri çıkarıyorum. Hemen yapalım. Örneğimize bakalım. Nedir? Eksi 4 çarpı artı 2. Ne yapıyorum arkadaşlar? İlk sayı negatif mi? Evet. İlk sayı kadar grup çiziyorum. 4 tane grubumuz, biraz büyük çizsem daha iyi olur. Şöyle yapayım. 4 tane grubumu çizdim. Şöyle dikdörtgen içine alayım. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? İkinci sayı kadar 0 çifti ekliyorum. Artıya artı kadar. Nedir? Artıya eksi. Artıya eksi grup çifti sıfır çiftimi ekliyorum. İkincisine de aynı. Artıya eksi. Artıya eksi. Artıya eksi. Artıya eksi. Artıya eksi. Artı ile eksi. Bu şekilde yaptım. Sonraki ne diyor? İkinci sayının işaretindeki pullar çıkarılır. İkinci sayının işareti neydi arkadaşlar? Artı. Şunları çıkartacağım. Şunları çıkartıyorum. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Grupları da kaldırıyorum ortada. Buradaki grupta iki tane eksi kaldı. Buradaki grupta da iki tane eksi kaldı. Buradaki grupta da iki tane eksi. Ve dördüncü grupta da iki tane eksi kaldı. Baktığım zaman 2 burada, 2 burada, 2 burada, 2 burada. Toplam eksi 8 tane pul var. Baktığımız zaman artı 4 ile artı 2, artı eksi 4 ile artı 2'yi çarptığımız zaman neydi arkadaşlar? Sayılar olduğu gibi çarpıyorum. 4 kere 2 8. Sonra işarete bakıyorum. Eksi ile artının çarpımı eksi eksi 8 olarak sonucumu buluyorum. Evet, bir tane modelleme sorusu daha çözelim. Nedir arkadaşlar? Eksi 2 çarpı eksi 5. Eksi 2 demesi neydi arkadaşlar? İki tane grup çiziyorum. Şu şekilde çizdim bu seferki grubu. Şöyle iki tane yan yana. Biraz küçük oldu ikincisi ama önemli değil. Şu şekilde kare içine aldım. Nedir? İkinci durumum neydi? İkinci sayı kadar 0 çifti ekleniyordu. Yani eksi 5 ya. 5 tane artı. Şunlar artı.
5 tane eksi pul ekliyorum. Aynı ikinci gruba da aynı şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buna eksi artı olsun burası. Buralarda eksi. Yaptım. Şimdi neydi? Üçüncü özelliğimiz neydi? İkincinin işaretindeki pullar çıkarıyor. Yani şu grubu çıkartıyorum. Şu grubu da çıkartıyorum. Ve tekrardan modellememi yapıyorum. Ne kaldı? Burada 5 tane artı kaldı. 3, 4, 5. Bunların içine artımı koyuyorum. Burada da 5 tane artı kaldı. İkinci grupta da. Ne oldu? 5, 5 toplam artı 10 tane pul var. Şöyle artı 10 tane. Çarpalım arkadaşlar. Eksi 2 çarpı eksi 5. 2 ile 5'i çarptığında 10. Eksi ile eksi çarptığında artı. Tekrardan tabloyu hatırlayalım arkadaşlar. Artı ile artıyı çarptığında sonucum artı idi. Eksi ile eksi çarptığında sonucum artı. Artı ile eksi çarptığında sonucum eksi. Eksi ile artıyı çarptığında sonucum yine eksiydi. Neydi? Aynı işaretli iki sayı çarptığında sonucum artı iken zıt işaretli iki sayı çarptığında sonucum eksi olarak bulunuyor. Evet. Ne diyor arkadaşlar? Tam sayılarda çarpma işleminin özellikleri. 5 tane özelliğimiz var arkadaşlar. Nedir? Değişme özelliği. Şöyle 2 çarpı 3 sonucum neydi arkadaşlar? 6 iken 3 çarpı 2 sonucum yine 6. Değişen bir şey var mı? Yok. Demek ki çarpma işleminde rakamların yerlerini değiştirebiliyoruz. Birleşme özelliği. 2 çarpı 3 çarpı 4 desek sonucum nedir? 2 kere 3 6, 6 kere 4 24. Şu şekilde yapabilir miyim arkadaşlar? 2 çarpı şuna şunu çarparım 12. 2 kere 12 24. Yani şu ikisini birleştirdim 12. İkilerine çarptığım zaman 24 olarak yaptım. Yani birleşme özelliğimde de gördüğün gibi sonuç değişmiyor. Etkisiz yani birim eleman. Çarpma işleminin etkisiz elemanı arkadaşlar artı 1'dir. Toplama işlemindeki etkisiz eleman neydi arkadaşlar? 0 idi. Çarpma işleminde de artı 1. Yani 5 ile 1'i çarparsam sonucum değişmez iken eksi 5 ile 1'i de çarptığım zaman yine sonucum değişmiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani toplama işleminin etkisiz elemanı artı 1'dir. Yutan eleman. Yutan eleman arkadaşlar sonucu 0 yapan. Nedir? Artı 5 ile hangi sayıyı çarparsam 0 olur. Yani o da 0'dır. Sonucum 0 olur. Yani çarpma işleminin yutan elemanı 0'dır. Dağılma özelliği. Arkadaşlar parantez içindeki bir sayı, parantezin dışındaki bir sayıyı parantez içine dağıtırken çarpma işlemini kullanıyoruz. 2 çarpı 3 artı 2. Şöyle bir yapabiliriz arkadaşlar. Şu 2'yi şöyle parantez içine dağıtabiliriz. 2 kere 3 artı 2 kere 2. Yani 2 çarpı 2'den. Burası 6, burası 4. Sonucumu 10 olarak şu şekilde sonucumu 10 olarak buluyorum.
Evet arkadaşlar, 5 tane özelliğimiz vardı. Onları gördük. Şimdi tam sayılarda bölme işlemine bakacağız. Aynı şekilde bu da çarpma işlemindeki gibiydi. Sayılar işaretine bakılmadan bölme işlemini yapıyoruz. Sonra sonuç işareti aşağıdaki tabloya göre belirlenir. Yani artı ile artının bölümü artıdır. Eksi ile eksinin bölümü artıdır. Artı ile eksinin bölümü eksi. Eksi ile artının bölümü eksidir. Çarpma işlemindeki tablonun aynısı. Yani şöyle artı 12 ile artı 3'ü bölersek, bunu muhakkak parantez içine alalım arkadaşlar. 12 ile 3'ü böldüğüm zaman 12 bölü 3 4'tür. Artı ile artıyı böldüğüm zaman sonucum artı olarak bulunuyor. Evet, örneklerimize bakalım arkadaşlar. Nedir? Burada bir iki tane notumuz var. Onun üzerine bir geçelim. Sıfırın bir tam sayıya bölümü sıfırdır. Yani 0 bölü 100. Sonucum her zaman sıfırdır. Yani bunu rasyonel olarak yazdık ama şu şekilde de yazabiliriz. 0 bölü 100 sonucum sıfırdır. Veya 0 bölü 1000 sonucum yine sıfırdır. Tamam mı arkadaşlar? Yani sıfırın bir tam sayıya bölümü her zaman sıfırdır. Yalnız bir tam sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Yani ne demek arkadaşlar? 100 bölü 0 diye bir tanım yoktur. Böyle bir tanım yok. Bu tanımsız oluyor. Yani ne demek? Sıfırın içinde 100'ün içinde kaç tane sıfır vardır? Bunun bir tanımı var mı? Yok. Ama 100'ün içinde kaç tane 1 var dersek bunu tanımlıyoruz. 100 tane 1 vardır diyebiliyoruz. Ama 100'ün içinde kaç tane 0 dediğimizde herhangi bir cevap veremiyoruz. Yani bu bir tanımsız bir ifadedir. Evet, üçüncü özelliğimiz neymiş arkadaşlar? Tam sayılarda bölme işleminin değişme, birleşme, birim eleman veya yutan eleman veya dağılma özelliği yoktur. Tamam mı arkadaşlar? Ne demek? Yani değişme dediğimiz şey şudur. 12'yi 3'e böldüğümde 4 iken 3'ü 12'ye böldüğümde 4 sonucu olmuyor. Yani değişme özelliği yok. Şimdi örneklere bakalım arkadaşlar. 12 bölü eksi 12 bölü eksi 3. 12'yi 3'e böldüğümde sonucum 4. Sonra işaretime bakın. Eksi bölü eksi artı. Yani tekrardan yapalım. Artıyı artıya böldüğümde sonucum artı. Eksi bölü eksi sonucum artı. Artı bölü eksi sonucum eksi. Eksi bölü artı sonucum eksidir. Bu tabloya göre yine sorular çözeceğiz. 28'i 7'ye böldüğümde yani kaç kere vardır? 4 kere vardır. Sonuca bakalım. Artı bölü eksi, artı bölü eksi eksidir. 27'yi 9'a böldüğümde 3 kere var. Artıyı artıya böldüğümde artı bölü artı artıdır. 40'ı 4'e böldüğümde sonucum 10. Eksi bölü artı, eksi bölü artı eksidir. Bu şekilde sonuçları buluyoruz arkadaşlar.
Evet, burada geldik tam sayıların kuvvetleri. Arkadaşlar bu bir üslü sayılara giriyor ama detaylı olarak üslü sayılar konusunda anlatılacak bu konu. Burada da basit olarak sorular, konu 3 üzerinden geçeceğiz. Nedir? Pozitif tam sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. Yani artı 5 üzeri 2 25 iken yani 5 çarpı 5 olarak yazılıyor. Tüm kuvvetleri örnek olarak bu kuvvetin eksi olma ihtimali de vardır ama şu an bunu burada görmeyeceğiz. Nedir? Negatif tam sayıların çift kuvvetleri pozitiftir. Yani eksi 2 üzeri 2 diyelim çift olduğu zaman nedir? 2 tane eksi 2'nin çarpımı arkadaşlar bu. 2 kere 2 4. Eksi ile eksi çarpımı artı, gördüğünüz gibi artı 4. Ya da şöyle işte nedir? Negatif sayı. Eksi 1 üzeri, yani pardon eksi 2 üzeri 4 yapalım. 4 tane eksi 2'nin çarpımı. Derece bakalım nedir? Çift. Çiftse sonucum her zaman artıdır. 2 üzeri 4, 2 tane, 4 tane 2'nin yan yana çarpımı. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 olarak sonucu buluyorum. Yani dediğim gibi arkadaşlar üslü sayılar konusunda bu detaylı olarak anlatılacaktır. Şu an basit olarak üzerinden geçiyoruz. Tüm tam sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Yani 100 üzeri 1 yine 100'dür. Yani 1000 üzeri eksi 1000 üzeri 1 sonuç yine her zaman 1000'dir. Veya ne yapabiliriz? Eksi 100 üzeri 1 yine eksi 100'dür. Kendisine eşit arkadaşlar. 1'in bir etkisi yoktur kuvvette, tamam mı? Ne diyor? Artı 1'in tüm kuvvetleri artı 1'e eşittir. Yani artı 1 üzeri 100 artı 1 çift olursa veya artı 1 üzeri 101 diyelim, sıkıntı yok. Yine sonucum artı 1'dir. Tamam arkadaşlar. Tüm kuvvetleri dediği için yani bu yine üslü sayılardan anlaşacak. Yani burada da bir üzerine geçelim. Artı 1 üzeri eksi 100 desem üst eksi olduğu zaman sonuç yine artı 1'dir. 0 hariç sıfırın tüm kuvvetleri sıfırdır. Sıfırın kendisi hariç yani 100, yani 0 üzeri 100 sonucum sıfırdır. Yani 100 tane sıfır yan yana çarparsak sonuç 0 olur. Veya 100 üzeri eksi 100 ne olur? Sonucum yine sıfırdır. 0'ın 0 üzeri 0. Arkadaşlar bu belirsiz bir ifadedir. Bu ileriki bir konu. Yani 0 üzeri 0 herhangi bir ifade karşılığı, ifadesinin karşılığı yoktur. Tamam mı arkadaşlar? Böyle bir ifade yoktur. Belirsizdir yani. Ne diyor? Negatif tam sayılar. Negatif tam sayıların parantez içinde yazılıp yazılmaması kuvvetler alırken sonucu etkiler. Yani arkadaşlar eksinin parantezin içinde olması veya Eksinin parantezin dışında olması bizim negatif tam sayılarda sonucumuzu etkiliyor. Yani eksi parantez içinde ise artık bundan sonra yapacağım şey dereceye bakıyoruz. Derece çift ise sonucumuz artı olur. Eğer ki parantezimizin içinde yine eksi 2, derece tek ise sonucumuz eksi olur. Tamam arkadaşlar. Bu şekilde konuyu özetleyebiliyoruz. Eğer ki diyor ki bir harfli ifadenin yerine negatif bir sayı yazılırken sayı mutlaka parantez içinde yazılır. Yani A'nın bir değerini vermiş bana adam. Eksi 2 demiş. Diyor ki A üzeri 2'yi bulun. Ben burada A üzeri eksi 2 bulurken A'nın yerine eksi 2 yazıyorum. Ama parantez içinde. Üzeri 2 yaptım. Sonucum 4. Sakın şunu yapmayın arkadaşlar. Eksi 2 üzeri 2 yapmayın. Böyle bir tanım olmaz, tamam mı? Yani nedir arkadaşlar? Harfli ifade verirse muhakkak o harfli ifadeyi değerini parantez içinde yazıyoruz. Evet arkadaşlar, işlem önceliği. Yani bu adımları çok iyi bilmeniz lazım arkadaşlar. Genelde çoğu insan bunları karıştırıyor ama karıştırmazsanız sonucu rahatlıkla doğru bulabiliyoruz. Nedir işlem önceliğimiz? Varsa diyor önce üslü değerleri bulunuz. Üslü değerleri tek tek yazıyoruz. Sonra tek tek sonuçlarını yazıyoruz. Parantez içindeki işlemler yapılır. Bölme ve çarpma işlemi yapılır. Peki bölme mi önce yapılır, çarpma mı önce yapılır? Buna çok dikkat etmek gerekir. Arkadaşlar matematikte bölme ve çarpmanın bir önceliği yok ama öncelik şudur. Soldan sağa doğru ilerleyeceksiniz. Yani solda hangisi varsa öncelik ona yapacağız. Toplama ve çıkarmada da bir önceliğimiz yoktur ama yine soldan sağa doğru işlem yapacağız. Yani bununla ilgili birkaç tane örnek çözeceğiz tabii ki. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. 8 bölü 2 çarpı kaç olsun? 1 artı 1 olsun. Bu şekilde basit bir örnek olsun. Şimdi ne yaptık önce? Var mı üslü sayımız? Yok. Sonra parantez. Tamam. 8 bölü 2 çarpı parantez yaptığımda 2. Şimdi buna bunu çarparsam ne olur? 4. Veya şöyle yapalım. Neydi? Bölme ve çarpma mı var? Soldan sağa doğru gideceğiz. Buradan buraya doğru gideceğiz. 8'i 2'ye böldüm. 4. Sonra 2'yi 2'ye çarpımı koydum. Çarpı 2 oldu değil mi? Sonucum ne oldu? 8 bölü 4, işte 8 bölü 2 4 çarpı 2 8 çıktı. Doğru mu? Peki şöyle gitseydik. Önce buradaki çarpma işlemini yapsaydık. Yani 8 bölü 2 kere 2 4 değil mi? Ne oldu sonucum? 8 bölü 4 2. Baktığım zaman aynı sonucu çıkmadı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani nedir önceliğimiz? Tekrardan gösterelim arkadaşlar. Buradan tekrar gösterelim. Öncelik şudur. Soldan sağa doğru işlem yapacağız. Yani burayı tekrar bir örnek çözelim. 6 bölü 3 çarpı 1 artı 2 diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Nedir? Önceliğimiz parantez. 6 bölümü koydum. Çarpı 3, 3'ümü de koydum. Çarpımı da koydum. 1 artı 2, 3. Şimdi birinci durumumuz, yani şöyle yapalım. Doğru olan yoldan gidelim. Ne diyor? Soldan sağa doğru gideceğiz. 6 bölü 6 bölü 3 2'dir. Çarpımı koydum. 3. Sonucum 6. Şimdi yanlış olan yöntem yapalım. 6'mı koydum. Gerçi buradaki sonuç yine aynı çıkıyor ama. Şöyle 6 bölü 3 çarpı 3 9 çıktı değil mi? Bak fark ettiyse 6 bölü 9 çıktı. Burada da sonucum 6 çıktı. Yani burasının sonucu 2 bölü 3'ten burası ise 6 çıkıyor. Yani önceliğimize dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki şey neydi? Çarpma ve bölme işleminde muhakkak işlemimizi soldan sağa doğru yapacağız. Evet, burada güzel bir sorumuz var. Üslü sayılar da var. Parantez yok şurada ilk soruda ama yapalım. Arkadaşlar sorular yaparken muhakkak adım adım üşenmeden tek tek yapacağız. Şu anki 7. sınıftasınız. Pratiğe gerek yok. Yeter ki işlemimizi doğru sonuca ulaşsın. Sonucu doğru olsun yeter bizim için. Ne yapıyoruz? Bakalım. Üslü bir ifade var. Önce onu yapıyoruz. Şöyle yapayım. Eksi 2'mi yazdım. Artı 4 çarpı eksi 3'ü de yazdım. Eksi. Üslü ifadelerde eğer ki parantez içindeki sayı eksi ise üstteki dereceye bakıyorum. Derece tek mi? Tekse sonucum eksidir. 2 tane, 3 tane 2'nin yan yana çarpımı. 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Eksi 8 olarak yazdım. Daha sonra çarpma ve bölme işlemi varsa onu yapıyorum. Eksi 2. Sonra ne yapıyorum? 4'ten 3 çarptım 12 değil mi? Burası artı, burası eksi, eksi 12. Ne yaptı burası? Eksi, eksi 8 mi oldu? Sonra ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada çarpma yok. Ha. Soldan sağa doğru artık hepsi eksi veya artı oldu. Soldan sağa doğru işlem yapıyorum. Ne yaptı? Burada bir çıkarma işlemi var. Doğru mu? İkinci ilk sayı olduğu gibi yazıyorum. İkinci de işlemi artı yapıyorum. Üçüncüsü de bunu ne yapıyorum? Eksi yapıyorum. Eksi 12. Burada da ne yapıyorum? Burası artı oldu. Eksi artı koydum. Eksi iken burası da artı 8 oldu değil mi? Burası ne oldu? Eksi 14. Eksi 14 artı artı 8. Ne diyor arkadaşlar? Zıt işaretiyle de büyükten küçüğü çıkarıyorum. 14'ten 8 çıktı 6. Büyüğün işaretini yazıyorum. Eksi 6 olarak sonucumu buluyorum. Burada da bakalım, evet üslü sayılar var gördüğünüz gibi ve parantez var. Sırasıyla yapıyorum. Önceliğimiz üslü sayılar ve parantez. 25 eksi Parantezi yazıyorum. Parantez içinde yine parantez var. Eksi. Eksi 3 artı 2 ne yapar? Eksi 1. Parantezimi kapattım. Artı 2 üzeri 0 1'dir. Artı 2 üzeri 1 2 çarpı eksi 2. Tekrar yapıyorum. 25. Parantezime bakıyorum. 5 eksi eksi 1. Ne oldu? Burası artı, burası da artı oldu. 6 oldu. Parantez ortadan kalktı. Artı 1. Sonra buradaki çarpma yapıyorum. 2 kere 2 4. Burası artıydı. Burası eksi. Eksi 4 olarak sonucumu buluyorum. Ne yapıyorum? Bundan sonrası artık toplama ve çıkarma. 25'ten 6 çıktı 19. Artı 1. Eksi 4. 19 artı 1 20. 20 eksi 4. 20'den 4'ü çıkardığımda 16 olarak sonucumu buluyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzda çarpma ve bölme işlemini bitirdik. Önceliklerimiz nedir onlara baktık. Bir sonraki videomuzda toplama, çıkarma, bölme ve çarpma ile ilgili basitten zora sorular çözeceğiz ve problemleri çözeceğiz. Daha sonra ise yeni nesil soru tiplerini çözeceğiz. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.